Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bugünkü videomda arkadaşlar Adalet Bakanlığı atama ve nakil yönetmeliğinde bazı maddelerde değişikliğe gitti. Bugünkü videomda bu maddelerden bahsedeceğiz. Bu nakil yönetmeliğinin yayınlanması da çok güzel bir sürece girdiğimizi gösteriyor arkadaşlar. O sürecin ne olduğunu ileriki dakikalarda bahsedeceğim arkadaşlar. Videoda kalın bundan dolayı. Hemen konuyu anlattıktan sonra videoyu kapatıp gitmeyin diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu değişikliklerden bahsedeyim. Önemli değişikliklerden, önemli maddelerden bahsedeceğim. Hepsinden bahsetmek mümkün değil. Zaten çoğu bizi ilgilendirmeyen maddeler. Yani çoğu hemen hemen aynı maddeler diye açıklamayacağım arkadaşlar. Önemli olan değişiklikler şunlar arkadaşlar. Diyelim şimdi normalde arkadaşlar Adalet Bakanlığı alım yaparken hiçbir şekilde ayrım yapmıyordu. Bölüm aramıyordu. Yani bölüm şartı aramıyordu. Lise mezunu olmak yetiyordu. Ön lisans mezunu olmak, diyelim ki adalet okumak ya da hukuk fakültesi okumak öncelik oluşturmuyordu arkadaşlar. Bundan sonra böyle olmayacak arkadaşlar. Bu yönetmeliğe göre artık diyelim ki adalet okuduysanız, hukuk fakültesi okuduysanız ya da infaz koruma memurluğu için güvenlik hizmetleri okuduysanız bir tık daha avantajınız olacak arkadaşlar. Bunun böyle olacağını ben canlı yayınlarımda söylemiştim arkadaşlar. Eğer yani şu an hangi canlı yayınımda olduğunu bilmiyorum. Çünkü çok fazla canlı yayın çektim. Yani çoğu videomda, çoğu canlı yayın videosunda bazı arkadaşlar soruyordu. Abi ben bu bölümü bitirdim, avantaj olur mu şeklinde soru soruyorlardı. Ben de diyordum ki sadece sözlü mülakatta olabilir. Yani sen bu bölümü okuduğun için adamlar seni kapsamlı görüp alabilir diyordum. Ama artık böyle değil arkadaşlar. Artık sözlü mülakata gitmeden önce de, yani sözlü mülakata çağrılma aşamasında bile artık avantajlı konuma geldiler. Şöyle ki arkadaşlar, ayrı kontenjanlar açılacak bu bölümler için. Yani diyelim ki adam diyecek ki adalet mezunu olanlar, hukuk fakültesi mezunu olanlar için ben 70 kişilik kontenjan açıyorum. 30 kişilik de diyelim ki lise mezunları için, işte ön lisans, normal, işte bu bölümler dışındaki mezunlar için ben alan açıyorum 30 kişi, diğer alan için 70 kişi alan açacak arkadaşlar. Bu şekilde karar verebilecek. Yani kontenjan açmak zorunda kalacak arkadaşlar. Eğer kontenjan açmazsa arkadaşlar bu daha riskli. Yani bu bölümü okumayanlar için daha riskli. Bu bölümleri okuyanlar için de avantajlı bir şey olacak. Şöyle ki adam diyecek ki mesela ben 100 kişi alıyorum. Kontenjan şeyi yok. Kontenjan açmamış işte bu adalet okuyanlara veya hukuk fakültesi okuyanlara. Adamlar eğer bu bölümü okuduysanız arkadaşlar sizin puanınız eğer 100 puan olsa bile ya da 95'lerde 96'larda olsa bile adam adalet okuduysa 70 puan aldıysa bile senin önüne geçecek arkadaşlar. Yani ayrı bir sıralama oluşturacak. Diyelim ki adalet mezunları en yüksek kim almış? 90 almış. İşte 90 adalet mezunu, 89 adalet mezunu, 88 adalet mezunu, işte diğer bölümler, hepsinden bahsediyorum. Böyle sıralanacak arkadaşlar. Sıralama bitti ya, başvuru bitti ya. Ondan sonra diğer başvuru yapanlar sıralanacak. Yani bu bölüm dışında kalanlar sıralanacak. Bu da çok yüksek puan almayı boşa çıkaracak gibi bir durum olacak arkadaşlar. Tabi eğer o bölümde mezunsanız bu sefer daha üstüne bayağı bir avantajlı duruma gelecek arkadaşlar. Ondan dolayı işte bu bazıları için kötü bir şey, bazıları için de iyi bir şey arkadaşlar. Ama bunun böyle olacağı belliydi. Bunu çünkü hemşirelikte de yaptılar arkadaşlar. Ben hemşirelik okuduğum için biliyorum. Eskiden lise mezunları vardı, hemşire mezunları vardı. Ne yaptılar? Kaldırdılar arkadaşlar lise mezun hemşire kısmını. Yani işte artık hemşire yardımcısı veya ebe yardımcısı olabiliyorlar. Kesinlikle işte liseden artık hemşire veya ebe olunamıyor. Direkt lisans mezunlarına yönlendirdiler. Bu memurluk da böyle yani kapsam gerektirecek bir şey. Yani böyle nitelik gerektirecek meslekler olduğu için özellikle mesela infaz koruma memurluğu ya da mübaşirlik katiplik böyle nitelik gerektirecek meslekler olduğu için böyle bu şekilde alan şartı getireceklerini düşünmüştüm. Böyle de oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde olacak. Yaş şartı da kaldırıldı. Artık her yaştan adaylar bu ilana başvuru yapabilecek arkadaşlar. Artık infaz koruma memurluğunda 30 yaş şartı vardı. Mübaşirlik katiplikte 35 şartı vardı, yaş şartı vardı. Koruma ve güvenlik görevlisinde 30 yaş şartı vardı. Bunlar kaldırıldı arkadaşlar. Artık KPSS puanınız varsa başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisinde 60 puana çekmişler puanları. Bunun da <laughs> nedeni de hatta bu açıklanmadan önce ben sır videosu gibi bir video yapacaktım. Belki de yapmışımdır yani, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Koruma ve güvenlik görevlisi çok düşük puanlarda kapatıyordu arkadaşlar. Yani 70'lerde 71'lerde kapatıyordu. O sertifika sahip olan adaylar demek ki çok yüksek puanlar alamıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden taban puanını geriye çektiler. Hatta bazı yerlerde diyelim ki adam 10 kişi alıyor, 30 kişi mülakata çağıracak ya, mülakat sayısına erişemiyordu arkadaşlar. 3 katı aday çağıramıyorlardı. Yani aday yok, başvuru yapacak aday yoktu yani. Hatta bazı yerlerde duyduğum kadarıyla diyelim ki 10 kişi alıyor ya, bazı yerlerde 9 kişi gelen yerler olmuş. Direkt 9 kişi memur oluyor yani, ya da 12-13 kişi çağrılıyor. 3 kişi eleniyor, 10 kişi direkt memur oluyordu arkadaşlar. Onu işte ondan dolayı 60'a çektiler. Zaten bunda bu önceden oluşan bir değişiklikti. Şimdi gelelim şeyi arkadaşlar. Bu ne demek? Yani bu atama ve nakil yönetmeliği açıklandı ya, aslında bu güzel bir şey işaret. Arkadaşlar bence bu genelde Sağlık Bakanlığı'ndan da hatırlıyorum. Bu açıklandığı zaman arkadaşlar alım da açıklanıyor. Yani bence alımın açıklanması artık yakın yani. Hani çok uzak değil. Bunu merak ettiğiniz için söylüyorum. Bence alım yakın arkadaşlar. Yani eğer çalışmalarınız varsa çalışmalarınızı hızlandırın. Sözlü mülakata hazırlanın. Klavye çalışıyorsanız klavyeye hazırlanın arkadaşlar. Sözlü mülakat hazırlık aşamasını ben size çok videomda anlattım. Kitabım var. Kitabımda yazdım arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Gerçekten çok önemli aşamalar. O aşamaları önceden çalışmak Çok önemli. Yani ben ne yapabilirim şeklinde düşünmeyin. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Allah sizin emeğinizi görsün ve sonunda bu emeğin karşılığı olarak da memurluğu kazanabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bu süreç başladı gibi. Zaten başlayınca, yani tamamen başlayınca artık hep beraber olacağız. Sürekli canlı yayınlar olacak, videolar olacak arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Üye olmayı unutmayın. Üye olan arkadaşlarla özel şeyler yapmayı düşünüyorum. Böyle daha farklı, özellikle sözlü mülakat sorularına çalışmak ya da o alanda nasıl davranılır. Bu şekilde böyle bir ekip kurup bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Üye olursanız bu konuda avantajlı olursunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Herkes Allah'a emanet olsun. İyi günler.